Şampiyonluk için geri saymaya başlayan Bursaspor, Kahramanmaraş deplasmanında Sedat Cengiz'in penaltıdan attığı gol ile bir sıfır galip geldi ve en yakın takipçisiyle arasındaki yedi puanlık farkı korumayı başardı. Pazar günü ligde yirmi yedinci hafta maçları oynanacak. Bursaspor sahasında Elazığ'ı mağlup eder ve Karşıyaka deplasmanda Kahramanmaraş'a mağlup olursa, Bursaspor ligin bitimine üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Ancak her iki tarafın da kazanması durumunda ise, Bursaspor bir sonraki maçta deplasmanda Artvin Hopa'dan bir puan aldığı takdirde yine şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Pazar günü Bursa'da merakla beklenen Elazığ maçının biletleri şimdiden sorulmaya başlandı. Şehirde tamamen şampiyonluk havası var. Ancak stadyum kapalı gişe olacağı için maça gidemeyecek olanlar maçı televizyondan takip edecek. Pazar günü saat üçte oynanacak maçın canlı yayıncısı da belli oldu. Bu kritik müsabaka Habertürk Spor'dan naklen canlı olarak taraftarlarla buluşacak. Ayrıca YouTube üzerinden de maçı canlı olarak izleyebilirsiniz. Rakip Elazığ ise küme düşme hattının içine girdiği için bu müsabakanın zorluk seviyesi her iki takım açısından da üst seviyede olacak. Elazığ kalecisi kırmızı kart cezasından dolayı, takımımızda ise Mehmet Yiğit sarı kart ceza sınırından dolayı bu maçta forma giyemeyecek. Yayın bilgilerini açıklama kısmına bırakıyoruz. Şampiyonluğun belli olabileceği maçta takımımıza yürekten başarılar dileriz.